Kar yağıyor. İyi seyirler. Ha? Kar yağmış. Ne güzel. <laughs> Kızları bu sefer uyandırmayacağım. Canım sıkılıyor. Neyse. <laughs> Uyanmalarını beklerken. Oha, her yere bakın. Karamel iyi misin? Çok eğlenceli. Evet. Kartopu savaşı. <laughs> Şuraları kim temizleyecek ya? Ah kar. Oy oy. Merhaba abi. Merhaba kardeşim. Al sana. Oh. Sen görürsün çilek. Ah canım acıyor. Neyse. Oha, buraya kadar da yağmış. Bir de çatılara bakayım. Zıplama özelliğimle zıplayabilirim çünkü bir tavşanım. Ha, aa, oha. Buraya da kar gelmiş. Burada da kar var. Kesin her yerde kar var. Kesin her yerde kar vardır. Çok güzel gün cidden ya. Neyse kızları uyandırayım. Kızlar hadi uyanın. Limon uyanmış. Geldim. Limon uyanmış mı? Aa, hiç görmemiştim. Merhaba kızlar, donmaktan sıcak kahve içiyorum. <laughs> Çok komiksin sen hiç. Biz bir yere gideceğiz. Tamam. Siz gidin. Ah pardon. Canımı acıttım. Sen görürsün. Al sana kartopu. Kartopu iyi misin? Hiçbir şeyim yok. En azından kara düştüm. Neyse bu tarafa gelin. Zaten buraya gelecektik. Tamam, ben abimi alıp hemen geliyorum. Uçan arabayla. Nasıl uçan araba oluyorsa. Hadi kardeşim gidiyoruz. Oha, buralara da kar yağmış. Ay kafam. Atla hadi. Tamam. Arkaya atlayacağım ya. Ay burada da kar varmış. Şuraya park edeceğim. Burada da kar var. Evet. Aynen abi, orada da kar var. <laughs> Oh çok eğlenceli.
Abim uyudu galiba. Hadi biz de kartopu savaşı yapalım. Abimi ateş edelim. Şurada kar gördüm biraz. Ha. Pş, oh kafam. Na na na. Na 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 na. Üzücü müzik yok. Üzücü müzik yok. Kalk ayağa. Abi iyi misin? Şuradan bir tane kar daha alayım. Geliyor. Ah. Ah neyse. Atıyorum. Attım. Tutmadı. Ah, tuttu. Ah canım. Neyse hadi gidelim. Çok üşüdüm. Ben de üşüdüm. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oh düştüm. Bir TL'mi alayım. Ben yapacağım. İyi. Tamam. Biz de gezinmeye devam edelim. Ama parasını veremeyiz. <laughs> Neyse ben biraz daha yiyeceğim. Ben de. Uf neyse. Bu videoyu benim bitirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu arada bunun devamını gelmesini istiyorsanız 10 abone olmamız gerekiyor. Hadi. İyi görüşürüz.